İçerisinde bulunan işletmeciyle konuştuk. Kendisi bizden bir süre talebi olmuştu.
Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın, 1. Murat Mahallesi'nde bulunan Zübeyde Hanım Parkı'na yeşil alanın olduğu park ve halk büfe yapılacağını söyledi. Ecrimisil yoluyla kiracılık yapan Zübeyde Hanım Parkı işletme sahibine Edirne Belediyesi tarafından 30 gün içerisinde yerin boşaltılması yönünde tebligat gönderildi. Kiracılık süresi dolan işletme sahibi yerin boşaltma işlemine başladı. Akın, Zübeyde Hanım Parkı'nın içerisinde halk büfenin olduğu park haline getirilip yeşil alan olarak kentlinin hizmetine açılacağını ifade etti.
Sağ olsun kendisi de verilen süreyi de riayet etti. Şu anda orayı tahliyesini sağlıyor. Biz de burayla ilgili yeni bir çalışma düzenleyeceğiz. Yine belediyemizin bünyesinde ondan sonra bir büfemizin olduğu, diğer taraftan da yeşil alanlarımızla ilgili şöyle bir çalışma yapıyoruz biz genel olarak. Üniversite ile birlikte işbirliği halinde Mimarlık Fakültesi ve Peyzaj Bölümü bizim park bahçeleri ekibimizle eşleşecekler. Orada öncelikle muhtarımızla bir görüşme sağladık. Muhtarımız vatandaşlarımızın talebini alacak. Orayla ilgili beklentilerimiz neler?
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Üniversitedeki arkadaşlarımızın buraya yaptıkları çalışmalar park bahçelerle birlikte işbirliği halinde oradaki vatandaşlarımızın taleplerine uygun, aynı zamanda çevreye duyarlı bir hale gelerek vatandaşımızın hizmetini açacağız. Gene Edirne Belediyesi'nin işletmesiyle birlikte. Yani biz şöyle hani vatandaşımızın hızlıca alıp işte parkta vakit geçirirken, keyifli vakit geçirebilirken tüketebileceği şeyleri, ürünleri satacağız orada. Yani böyle çok büyük kapsamlı halk kafe gibi değil. Sadece elimizde take away dediğimiz hani götür ve gittiğin yerde keyifle vakit geçir, tüket şeklinde bir çalışmamız olacak. Kahveyle beraber fast food tarzında hızlı tüketime yönelik bir uygulamayı hayata geçireceğiz.